on bin beş yüz T L'den başlayan fiyatlarıyla ananızı s**yoruz. Evet. Peki canlı yayın insanlar geliyor mu kardeşim benim?
Geliyor arada.
Anladım kral.
Karakterimiz var. Şimdi ben orada... Aman B mi kurdular? Nereye kurdular? Oğlum niye söylemiyor? Side'e girmişler. Donald Trump olmuş.
Two, three and four, five, six, seven, eight.
Alo abi. Lan o!
Riz yapsana be adamım. Dostum, adamım. Riz yap, bekliyorum.
Parmak seç. Parmak seç.
Dördüncü parmak.
<laughs> Yapamadım ki. Ruhi Çenet gizemli videolar. Bölüm beş.
Bekle şimdi sana canlı edit yapacağız, tamam mı?
Ha, yapalım.
Şarkının tam patlama kısmında böyle hareketler falan yap. Canlı bir edit olsun. Tamam mı?
Yapayım abi de dur.
<laughs> Ne düşündün amına?
İsrail boykot. Tam o ses ya. Şöyle bakıyor ya. Kafede oturuyor biri sana böyle bakıyor. Arkada o çalıyor. <laughs> Neyi var neyi? Holy shit man. Evet, benim adım mister Beast. Eğer camdan atlarsan ailene yüz bin dolar vereceğim.
Efekt yapsana efekt.
Parmak seç.
Yüzük parmağı.
<laughs> Yeter artık. <laughs> Bunu yapıyor.
Çok terledim moruk çok. Kalk ya, ben de teke tek at. Maske takmışsın bir de. Kalk ayağa. Gel buraya. Tak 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 tak. Gel buraya gel gel. Oğlum kaçma lan. Oğlum gel lan buraya. Oğlum delirdim bak. Oğlum benimle kavgada kaçmayın. Kaçmayın. Vur bana. Vur oğlum bana. Vur vur.
Aga denize gidilir mi ya? Aa dur, yaz oldu pardon değil mi? Doğru, yaz oldu. Gidilir.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Gel şimdi, gel şimdi. Oh, oh. Muhammed Ali. Muhammed Ali.
Ciddiye de bağladın hemen.
Hayat bize karşı ciddi oldu, biz de ciddi durduk. Vay le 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 le.
Gel buraya, gel buraya. Tak. Bittin sen.
Abi dur dur.
Tamam dur dur. Oğlum kötü müsün lan, iyi misin? Şş, hastaneye gidelim mi?
Dur abi. Yok yok.
Oğlum çok terlettin beni ya, yordun beni ha. Sıkıntı yok yani. Kardeşimsin. İyi misin kardeşim?
Ya abi
Hoş geldiniz.
Merhaba. Benim arkadaşım var, ona bakacak mısınız? Bakın. Ablam Can. Zeynep yok ol gidelim buradan. Pis diye. Korkuyor.
Eyvallah kral, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. kırk bin abonesi var.
Amına koyayım nasıl?
Lan oha!